Hicret-i Seniyye. Bu, Allah'tan gelen bir fetih ve Müslümanlara büyük zafer. İslam tarihinin başlangıcı. Son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an'ın nazil olmaya başlaması tarihin ilk ve önemli hadisesidir. Yine münakaşasız hicret, tarihin ikinci büyük ve önemli hadisesidir. Bu hicretle Müslümanlık muzaffer olmuş, Müslümanlar kuvvet kazanmış, ilk İslam devletinin temelleri atılmıştır. Din, nazari sahnadan tatbik mahallesine, yani teoriden pratiğe geçmiş, Müslümanlığın emirlerinin tatbik edildiği bir toplum kurulmuş, ruh, nizam, hayat ve kanun olarak İslam tarih sahnesine atılmıştır. Evet, hicret Allah'tan gelen bir fetih. Dinine ve Resulüne Allah'ın açık bir yardımı, bundan sonra gelecek bütün yardım ve zaferlerin başlangıcı, Bedir, Mekke fethi ve Huneyn zaferlerinin müjdecisiydi. Eğer hicret olmasaydı, Müslümanların kendilerine has bir tarihleri, takvimleri olmayacaktı. Peygamberimizin bisetinden önce Araplar kendilerince bilinen hadiseleri hatırlatarak tarih bildiriyorlardı. Mesela Kureyş Ficar Savaşlarını, Hilful Fudul Anlaşması'nı, Muhammedül Emin'i hakem yaptıkları günü, Hülfu İbni Muğire'nin ölüm gününü, Fil vakasını, Gadr senesini zikrederler. İşte bundan şu kadar gün veya ay önce şu oldu neslinde tespit yapıyorlardı. Mesela yer bu oğullarının Kabe'ye örtü sundukları seneye Gadr, zulüm senesi demişler. Peygamberimiz davetine başladıktan sonra da büyük hadiseler vuku bulurdu. Fakat Kureyş bunların hiçbirisini tarih tespitinde kullanmadılar. Çünkü bunlar tamamı İslami hadiselerdir. Mesela Kur'an'ın nüzulü, İsra ve Miraç hadisesi, Resulullah'ın Taif seferi, Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin vefatı gibi. Müslümanlar hicretten sonra vuku bulan hadiseleri hicreti başlangıç kabul ederek tarihlendirmeye başladılar. Hicretten sonraki senelere mahsus isimler verdiler. Mesela hicretin birinci senesine Müslümanların hicret etmelerine izin de sene çıktığı için izin senesi dediler. İkinci senesine o sene savaş emri çıktığı için emir senesi dediler. Bedir Savaşı bu sene oldu. Oruç emri bu sene geldi. Resulullah kıbleyi değiştirme emrini bu sene aldı. Üçüncü seneye temyiz yani seçme, temizleme, eleme senesi denildi. Uhud Savaşı bu sene vuku buldu. Allah sadık ve halis müminleri diğerlerinden bu sene ayırdı.
Dördüncü seneye terfiye yani düzeltme, teskin etme, şuurlandırma senesi denildi. İçki bu sene yasaklandı. Benu Nadir Yahudileri bu sene Medine'den kovuldular. Beşinci seneye zelzele yani sarsıntı senesi denildi. Ahzab Yahud, Hendek Harbi, Beni Kureyza Gazvesi, Dümetül Cendel Seferi ve İfk hadisesi bu sene vuku buldu. Altıncı seneye istinas yani ülfet, ünsiyet ettirme, birbirine yaklaşmak, anlaşmak senesi denildi. Hudeybiye Sulhu ve Beyatür Rıdvan bu sene vuku buldu. Allah'ın Kur'an'da Rum Suresi 1 ila 6 ayetlerde haber verdiği şekilde Rumlar İranlılara galip geldiler. 7. seneye istiglab yani galip olma, muzaffer olma senesi denildi. Hayber gazvesi bu sene vuku buldu. Sellam bin Mişkem'in kocasının kızı Zeynep zehirli koyunu Resulullah'a orada sundu. Resulullah krallara, devlet başkanlarına İslam'a davet mektuplarını göndermeye başladı. 8. seneye fetih senesi dediler. Çünkü Mekke fethiyle Müslümanlık tamamen zahir oldu. Huneyn gazvesi de bu sene vuku buldu. 9. seneye Beraet senesi dediler. Berae yahut Tövbe suresi bu sene nazil oldu. 9. senenin bir adı da Vüfud yani elçiler senesidir. Müslüman olan kabile reisleri Müslümanlıklarını Resulullah'a arz etmek için bu sene geldiler. Tebük seferi bu sene vuku buldu. 10. seneye Veda senesi dediler. Veda haccı bu sene yapıldı. Resulullah Arefe günü veda hutbesini irad ettiler. Hicret, İslam tarihinin başlangıcı. Resul-i Ekrem Rabbine kavuştuktan sonra ona Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh halife oldu. Üsame ordusunun hazırlıklarını tamamlayıp yola çıkarması onun ilk işi oldu. Sonra mürtetlerin itaat altına alınması maksadıyla savaşlar düzenledi. Kur'an-ı Kerim'i cem etti. Ondan sonra Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh geldi. Devlet dairelerini düzenledi, orduları tanzim etti. Şam'da, Irak'ta, Mısır'da ve diğer ülkelerde büyük fetihler bu devirde gerçekleşti. Rivayet olunduğuna göre Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh'e Şaban tarihli bir yazı arz olundu. Hazreti Ömer bu müracaatı yapana bu hangi Şaban diye sordu. Adam da hangi senenin Şaban'ı olduğunu söyleyemedi. Hazreti Ömer biraz düşündükten sonra Resulullah'ın ashabını toplayıp bu konuyu görüştü. Ona dediler ki, bizim bu konuda önce İranlılardan aldığımız vergilerde karşılaştığımız hileyi düşünmemiz lazım. İranlı Hürmüzan'ı getirdiklerinde ona takvimlerini sordular. O da yılı hesabı manasına gelen Mahruz takvimini kullanıyoruz dedi. Bunu Arapçaya çevirdiler, müerrih, tarih koyan, Yahut yazan, Yahut tespit eden, tarih koydu, tarih koymak şekline getirdiler.
Bundan sonra Ömer radıyallahu anh, bunu halkın kullanacakları tarih olarak koyunuz dedi. Bazıları dediler ki, Rum takvimine göre tarih atınız. Bir başkası İran takvimine göre tarih atılsın dedi.
Ömer bunların görüşlerini beğenmedi. Sonra tekrar bu işi düşünmekteydi. Düşündüğü sırada Ebu Musa el-Eş'ari'nin ona yazdığı bir mektubu geldi. Ebu Musa bu mektubunda, "Bize yazdığınız mektup ve emirnamelerde tarih bulunmuyor. Zaman bakımından bir tertibe koyabilmemiz için tarih atarak gönderiniz," diyordu. Bu mektup üzerine Hazreti Ömer, Resulullah'ın ashabına, "Biz neden hicreti İslam tarihinin takviminin başlangıcı olarak almayalım? Şüphesiz ki bu tarih hem en zahir hem şüpheden en uzak, İslam'ı ve Müslümanları derleyip toplayan en sağlam bağdır," dedi. Hepsi de kabul ettiler. Hicretten önceki ve sonraki İslamiyet, Peygamberimizin Medine'ye, hicretlerinin aziz hatırası etrafında toplandığımız zaman, İslam'ın ve Müslümanların hicretten önceki ve sonraki durumlarının ne olduğu konusu önümüze geliyor. Hicretin mana ve mahiyetini anlayabilmemiz ve hicret sayesinde Müslümanların neleri gerçekleştirmiş, ne muvaffak olduklarını görebilmemiz için bu iki devrin mukayesesi yapmamız gerekiyor. Bunların başında hicretten önceki devrede İslam'ın yayılma zorluğu geliyor. Müslümanların, insanların gönlüne ve aklına yönelttikleri çağrıyı onlara ulaştırmakta sarf ettikleri gayret ve yüklendikleri meşakkat tarife sığmaz. Kureyş'in oluşturduğu bu korkunç hava, zulüm, işkence, baskı ve katliam olayları, Müslümanlığın yayılmasında büyük sarsıntı meydana getiriyor. Hicretten sonra ise, karanlıktan sonra gelen ışık nasıl her tarafa yayılıyorsa, Müslümanlık öyle yayıldı. Sesi bütün afaka ulaştı. Müslümanlar her yerde bir baskın, işkence veya ölüm korkusuna kapılmadan Müslümanlığın esaslarını öğretebilir hale geldiler. Hicretten önce İslam'ın çağrısı, dine hazırlayıcı ilk bilgiler ve bazı hükümlerden ibaret kalıyordu. Çevresinde Müslümanlığı nizam olarak benimseyip tatbik edebileceği bir toplum yoktu. Mekke'deki Kureyş toplumu azgın putperestliğin baskısı altındaydı.
Toplumlarının hiçbir ferdinin kendi batıllarından dışarı çıkmasına tahammülleri yoktu. Putperestliğin verilerinden başka bir şeyin tatbikine, yaşanmasına rıza gösteremiyorlardı. Şu derecede ki, bir evden bir kişi, Müslüman olduğu zaman Müslümanlığını ev halkından gizlemek mecburiyetindeydi. Müslümanlığını babasına, anasına, kardeşlerine söyleyemezdi. Bu toplum içinde Müslümanlar ezilen bir zümre olmak durumunda idiler. Dinlerinin gerektirdiği ibadet ve merasimatı yapamıyorlardı. Yine dinlerini öğrenmek için bir yerde toplanmak büyük işti. Ekserisi namaz kılmak için Mekke'nin kenar mahallerine gider, saklı kılarlardı. Fakat kalpleri imanla dolu idi. İçlerinde Allah'ın onları muhakkak bir gün muzaffer kılacağına imanları vardı. Hicretten sonra ise İslam bir devlet ve nizam olarak ortaya çıktı. Müslümanlar kendi aralarında cemaat, toplum ve devlet haline geçtiler. Emir sahibi bir imamları, reisleri, devlet başkanları yani Resulullah vardı. Onun sözünü dinler, emirlerini yerine getirirlerdi. Toplum halinde yaşadıkları için Müslümanlığın bütün hükümlerini tatbik edebiliyorlardı. Müslümanlığın bütün emirleri, yasakları, ahlaki hükümleri, ibadetleri, cemiyet hayatıyla ilgili düzenlemeleri, zekatı, cihadı, ganimet hükümleri hep bu devirde tatbik edildi. Hicretten önce Müslümanların bir araya gelip güç birliği yapmaları mümkün değildi. Mekke'de Müslümanlar azınlıkta idiler, dağınık idiler, birbirlerine yardım edemiyorlardı. Her birinin müşrik bir kabile tarafından takibi vardı. Bir araya gelmeleri müşriklerin dikkatini çeker ve işkence artardı. Hicretten sonra ise Müslümanlar bir araya gelmiş, bir cemaat olmuşlardı. Medine'de kendilerini himaye eden ensar vardı. Müslümanlar toplu halde yaşadıkları için birbirlerine yardımcı oluyorlardı. Medine onların yurdu olmuştu. Kendi devletlerini kurmuşlardı. Kafirler eskisi gibi saldırmaya cesaret edemiyorlardı. Çünkü Müslümanların artık bir güçleri, orduları ve nizamları vardı. Hicretten önce Müslümanlar mallarını bırakıp kaçmak mecburiyetinde idiler. Müşrikler onların mallarını yağmalıyordu. Hicretten sonra ise Müslümanların malları, canları, evleri, yurtları vardı.
Medine'de ensar ve muhacirler bir olmuş, birbirlerine kardeşlik bağıyla bağlanmışlardı. Ensar mallarının yarısını muhacirlere vermeyi kabul etmiş, Resulullah da onları kardeş yapmıştı. Böylece Müslümanlar birbirlerini destekleyip kuvvetlendirmişlerdi. Hicretten önce Müslümanlık gizliydi. Açıkça ilan edilemiyordu. Hicretten sonra ise Müslümanlık açıkça ilan edildi. Devlet haline geldiği için bütün Arap Yarımadası'nda duyuldu. Herkes Müslümanlığı duyuyor, Resulullah'ı tanıyor, Kur'an'ı işitiyordu. Medine, İslam hareketinin merkezi oldu. Bütün kabilelerden insanlar Medine'ye geliyor, Müslüman oluyor ve tekrar kabilelerine dönüp Müslümanlığı yayıyorlardı. Hicretin ispat ettiği gerçek. Hicret pek çok gerçekleri ispat etmiştir. Hem de son derece mühim. Bizim bu konuyu anlayıp, asrımızın sayısız ezici faaliyetlerine karşı bundan istifade edebilmemiz lazımdır. Hicret ispat etmiştir ki, hak, kuvvetin kendisi, batıl da zaafın kendisidir. Zulüm, işkence, baskın ve tehdiş, müminin kalbine sağlam yerleşen imanı sarsamaz. Eğer bir vatanda barınan insan şeref ve haysiyetini, inanç hürriyetini yitirmişse, o vatanda kalmanın bir kıymeti ve manası yoktur. İslam kardeşliği, iki kalp arasında yapılmış anlaşmaların en kuvvetlisi, en yüksek ve insanca hayata verilmiş sözüdür. İman, zorluklarla denenir. Zorluk ve sıkıntılar, kalpleri kuvvetle doldurur ve iradeye azim kazandırır. Bundan sonra bir mümin, hiçbir zorluk ve kuvvetin karşısında gevşemez, zayıflamaz ve ümitsizliğe düşmez. Sabır, karşılıklı dayanışma, birlik ve Allah'ın kitabına sarılmak, harikalar zuhura getirecek, Müslümanlara en büyük neticeleri verecek kuvvetin kendisidir. Bunlar, hicretin ispat ettiği gerçeklerden bazıları. Şimdi biz, asrımızın azgınlarıyla mücadelede kendimize gerekli neticeleri bu gerçeklerden çıkarabiliyor muyuz? Aramızda Resulullah'ın istediği İslam kardeşliği gerçekleşmiş yahut gerçekleşmesine hazırlık yapılmış mıdır?
Yeryüzünde Allah'ın halifesi olduğumuzu ve üzerimize düşen vazifeleri idrak edip bir tek saf halinde kenetlenmiş yapılar gibi el ele verip sarsılmaz bir şekilde sebat edecek durumda mıyız? Vatanımızı parazitlerden temizleyip, hayatımızı düşük davranışlardan arındırıp, dünden yarınmaz yıkıcı ideolojileri uzaklaştırıp, bize Resulullah'ın bıraktığı Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetine bir daha sapmayacak şekilde yapışmış durumda mıyız? Tekrar hatırlayalım ki, dünyada hiç değişmeyen kanun ve Allah'ın kitabının önümüze çizdiği yol, eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah da size yardım eder gerçeğidir. 47 Muhammed Suresi 7. Allah'tan bunu diliyoruz ve kabul etmesini umarak böyle dua ediyoruz. Başarıya erdiren O'dur, en doğruya ulaştıran O'dur. İzlediğin için teşekkürler. Videoyu beğendiysen eğer, beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.